E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut, e yani, e şöyle, e böyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Münafık, müşrik, kafir, fasık, putperestler. Kendinize başka bir Hazreti Ali bulun. Münafık, müşrik, kafir, fasık, putperestler. Kendinize başka bir Hazreti Ali bulun. Münafık, müşrik, kafir, fasık, putperestler. Kendinize başka bir Hazreti Ali bulun.